Elisa, denizin mavi katmanlarında doğduğunda dalgalar kıyıya minicik notalar bırakıyordu. Köpüklerin her biri hoş geldin diyen bir şarkının hecesi gibiydi. Saçları yosunların sabah serinliğini, gözleri kıyıya vuran suyun içten parıltısını taşırdı. En sevdiği şey sedefli kabukların içine kulağını dayayıp denizin kalp atışlarını dinlemekti. Dum tık, dum tık. Bazen tiz, bazen tok ama her zaman güven verici. Elisa'nın en yakın arkadaşı, denizin en yaşlı kaplumbağası olan Dede Mavna'ydı. Kabuğu, zamanın ve tuzun hikayeleriyle çizgilenmiş, gözlerinin kenarında gülüş çizgileri birikmişti. Dede Mavna, gündüzleri sakin, geceleri yıldızları izleyen bir kaptan gibiydi. Denizin akıntılarını, rüzgarın tuzunu ve fener balıklarının gizli yollarını ezbere bilirdi. Ona göre her tehlikenin bir haritası, her duygunun bir akıntısı vardı. Bir sabah Elisa, mercan kıyısındaki küçük atölyesine sedefli bir çanta taşıdı. Çantanın içinden deniz camından yapılmış bir büyüteç, minik bir deniz atı anahtarlık ve parıldayan üç kabuk çıktı. "Bunların adını koyalım," dedi Dede Mavna. "Bu ince ve uzun kabuk fısıltı. Bu yuvarlak ve sağlam olan dost. Şu iri ve kıvrımlı olan usta. Fısıltı küçük çatlakları duyar, dost kırılan kalplere yastık olur, usta ise büyük dalgaları sakinleştirir." Elisa gülümsedi. "Alet çantam tamam," dedi. "Peki kalbimin çantası?" Dede Mavna kabuğundan küçük bir harita çıkardı. Haritanın adına Sakin Akıntı Haritası demişti. Haritada 5 durak vardı. İlk durak nefes koy. İkinci durak duygumu adlandır. Üçüncü durak yavaş yüz. Dördüncü durak güvendiğini bul. Beşinci durak sınır çiz. Dede Mavna her durak için bir işaret koymuştu. Nefes koyun yanında iki midye kabuğu, duygumu adlandırın yanında bir deniz anası çizimi, şeffaf ama var, yavaş yüzün yanında bir deniz yıldızı, acele etmez, güvendiğini bulun yanında bir su yosunu dalı, sarar, sınır çizin yanında da mercan çiti, dostça buraya kadar der. İkisi bu haritaya bakarken uzaklardan çınlayan bir ses duyuldu. Çın çın çın, sanki derinden gelen bir çan çalıyordu. Dede Mavna kulak kabarttı. "Fener resifinden yardım çağrısı," dedi. "Bazı mercanlar soluyor, balıklar yuvalarını terk ediyor, akıntılar bozulmuş olabilir." Elisa gözlerini kısıp uzaklara baktı. "Gidelim mi?" Dede Mavna gülümsedi. "Macera çağırıyor küçük deniz ustam." Yola çıkmadan önce Elisa sakin akıntı haritasına parmağını koydu ve derin bir nefes aldı.
Dede Mavna da onunla birlikte burnundan, yani deniz kızlarının suyu süzdüğü o nazik solungaç çizgilerinden içeri nefes çekip verir gibi yaptı. Dum tık, dum tık dedi. Kalp atışın sabit, yolumuz açık. Fener resif, geceleri fener balıklarının karanlık suyu küçük yıldızlara dönüştürdüğü, gündüzleri ise papatya gibi açılan deniz şakayıklarıyla süslü bir yerdi. O gün resifin rengi solgundu. Mercanların uçları beyazlamış, balıkların hareketleri tedirginleşmişti. "Bir şey akışı bozuyor," dedi Dede Mavna. Elisa fısıltı kabuğunu kulağına dayadı. Mercan dallarının arasında ince bir uğultu vardı. Uğultu sanki fazla, hızlı, fazla, hızlı diyordu. "Yukarıdan gelen sıcak akıntı," diye fısıldadı Dede Mavna. "Ama tek sebep değil." Elisa deniz camı büyüteciyle mercanların arasında minik bir ağ yumağı gördü. Yükseklerden kopup gelmiş saydam iplikler. Küçük bir paletti tırtık balığı o ağda takılı kalmış kuyruğunu kurtarmaya çalışıyordu. "Önce canlıyı," dedi Elisa. Fısıltı kabuğuyla ipliğin en ince yerini bulup narince kesti. Balık bir an durup ona baktı, sonra kuyruğuna değen minnet akıntısıyla uzaklaştı. Usta kabuğunu çıkardı. "Büyük akıntıyı sakinleştirme zamanı," dedi. Usta kabuğunun içini bir kez üfleyince kabuktan derin bir ses yayıldı. Oo! Ses suyun tabakalarında halka halka dolaştı. Denizin kalbi bu sesi tanıyordu. Fırtınalı bir çocuğun kulağına annesinin ninnisi gibi işleyen, ağır, güven verici bir dalgaydı. Dede Mavna, "Ben kuzeyden, sen güneyden dola," dedi. "Sesi birbirine bağlayalım." İkisi karşılıklı yüzüp usta kabuklarını birer kez daha üflediler. Sesler birleşti. Sanki iki kol büyük bir gölü kucaklayıp "Şimdi yavaş," dedi. Sıcak akıntı yumuşadı. Mercanların rengi titreyip toparlanmaya başladı. Fener balıkları saklandıkları yerden çıktı, göz bebekleri misali parlayan lambacıklarını yakıp söndürdüler. Resif biraz nefes aldı. Elisa, sakin akıntı haritasında yavaş yüz durağına küçük bir deniz yıldızı çizdi. "Oldu," dedi. Tam ayrılacaklardı ki resifin kenarındaki karanlık yarıktan kısık bir inilti duydular. "Uğultu var," dedi Elisa. Dost kabuğunu avucuna aldı. Karanlık yarığa yaklaştıklarında bir mürekkep bulutu kıvrıldı. Sonra bulut dağıldı ve minik bir ahtapotun başı göründü. Kollarından biri ince bir taşın altında sıkışmıştı. Gözleri korkuyla titriyordu. "Küçüğüm," dedi Elisa yumuşak bir sesle, "şu an korkuyorsun, anlıyorum, ben yanındayım." Sözlerini yavaş, net ve sıcak söyledi. Dede Mavna taşın ağırlığını kabuğuyla kaldırırken, Elisa ahtapotun koluna yosun liflerinden nazik bir sargı yaptı.
"Dost kabuğu," diye fısıldadı. "Korkuyken en iyi merhem anlaşılmak." Ahtapot kollarını birer birer açıp Elisa'nın parmaklarına dokundu. "Teşekkür" der gibi renkleri bir an pembeye döndü. Sınır çiz durağını hatırlayan Dede Mavna, yarığın ağzına büyük bir mercan çubuğu yerleştirdi. "Küçüklerin girmemesi için," dedi. Dostluk, evetin yanında iyi, hayır demek de ister. Elisa, haritada sınır çizin yanına mercan çitini biraz daha belirgin çizdi. O gece Dede Mavna ile deniz çayırlarının üstünde dinlenirken uzaklardan bir şarkı duyuldu. Marina şarkı bayramı yaklaşıyordu. Her yıl göç eden yunuslar geri döndüğünde denizin dört bir yanından canlılar ritimlerini, masallarını, nefeslerini paylaşmak için bir araya gelirdi. Bu bayramda çevrim dalgası denilen bir ritüel yapılırdı. Herkes bir nefes uzunluğunda bir ses çıkarır, o ses dalga dalga denizi dolaşıp geri gelirdi. Ama bu yıl bir söylenti vardı. Taş Fırtına Vadisi'nde akşamları tuhaf bir gürültü duyuluyor, akıntı yönleri sapıyordu. "Bayramı gölgeler," dedi midye sürüleri. "Yolları kapatır," diye homurdandı kırlangıç balıkları. Elisa, Dede Mavna'ya baktı. "Gider miyiz?" Dede Mavna alnının kenarını kaşıdı. "Bu iş büyük," dedi. "Büyükse birlikte." Sabah olduğunda yola çıkmadan önce akıntı çantasını toparladılar. Fısıltı, dost, usta kabukları, deniz camı büyüteç, yosun ipleri, ışıldak karideslerinden bir kavanoz, gece gerekirse ışık olur ve elbette sakin akıntı haritası. Taş Fırtına Vadisi'ne yaklaştıkça su ağırlaştı. Sanki denizin dili boğazına bir düğüm atmıştı. Kayanın göğsünden gelen tok sesler suyu titretiyordu. Vadi girişinde ağzı köpükle şişkin bir kuyruk kakan balığı telaşla öne atıldı. "Girmeyin," dedi. "Dün iki yunus yolu kaybetti. Uğultunun peşinden gidip dönemediler." Elisa, "Korktuğunu duyuyorum," dedi. "Bize yolun ilk kıvrımını tarif eder misin?" Balık ellerini ya da yüzgeçlerini iki yana açıp rüzgar gibi konuştu. "İlk kıvrımın ardında üç taş, ortadaki taşın altında karanlık bir oyuk var. Orada ses yankılanıyor. Sanki biri bağırıyor ama ne dediği anlaşılmıyor." Elisa derin nefes aldı. Nefes, koy, sonra duygumu adlandır, merak ve tedirginlik. Yavaş, yüz. Dede Mavna, "Ben üstten, sen alttan," dedi. "Sesi iki uçtan dinleyelim." İkisi de fısıltı kabuğunu kulaklarına dayadı. Taşların arasından geçen su, "Sıkıştım, sıkıştım" diye sızlanır gibiydi. "Su, içinden geçtiği oyuğa sığmıyor," dedi Dede Mavna. "Tıpkı duygular fazla geldiğinde içimize sığmadığında olduğu gibi." Elisa gözlerini kıstı. Korku bağırınca bazen daha çok sıkışıyor. Usta kabuğunu çıkardı. Sesi karşılamak lazım. Usta kabuğuna ağzını dayayıp ağır, yuvarlanan bir melodi üfledi.
O, a, o. Dede Mavna aynı melodiyi farklı bir perdeden eşledi. Kayaların arasında yankılar dolaştı. Su, ilk defa birinin onu dinlediğini fark etmiş gibi yavaşladı. "Şimdi," dedi Elisa, "karanlık oyuğun önüne dost kabuğuyla bir kapı kuralım." Yoğun yosun iplerini mercan çubuklarına dolayarak oyuğun ağzına küçük bir perde ördü. Perde suyu tamamen kesmiyor ama hızını yumuşatıyordu. "Yavaş, yüz durağının işi," diye mırıldandı. Perde kurulur kurulmaz vadiye dağılmış uğultu sanki uzaktan bir iç çekişe dönüştü. "Hah," dedi Dede Mavna, deniz nefes aldı. Tam bitti diyecekken vadi tavanından bir gölge geçti. Koca bir mantaraydı, kanatlarıyla sessiz, ağır bir selam verdi. "Bayram için geçecektik," dedi yarı kısıltıyla. "Bu yıl yollar yamulmuş." Elisa mantarının gözlerine baktı. "Sana eşlik ederiz ama önce yolu işaretleyelim." Işıldak karideslerinden oluşan kavanozu açtılar. Karidesler birer nokta gibi parlayıp suya yayıldı. Elisa onlara yıldız tozu dizilimi dediği bir şekil çizdirdi, güvenli dönüşleri belirleyen üç nokta, tehlike oyuğunu gösteren kırpışan iki nokta ve buradan geç diyen sabit bir hat. "Küçükler yıldız izler," dedi Dede Mavna. "Büyükler de." Manta gülümseyen bir kıvrımla kanat çırptı. "Yol gökyüzünü sura taşır," dedi. Vadiden ayrılmaya hazırlanırken yumuşak bir tıkırtı duydular. Tıkırtı önce bir, sonra iki, sonra üç oldu. Derken karanlıklardan iki küçük yunus belirdi. Gözleri endişeli, nefesleri hızlıydı. "Kayboldunuz," dedi Elisa yumuşakça. Nefes. Yunusların biri mimiklerle korku çizdi suya, diğeri utanma damlası bıraktı. "Korku normal," dedi Elisa. "Utanmak da olur ama yardım istemek cesurdur." Sakin akıntı haritasında güvendiğini bul durağını parmağıyla okşadı. "İşte buldunuz." Yunuslarla birlikte vadiyi geçtiler. Dışarı çıkınca gökyüzü açıldı. Yüzeyde dalgalar parça parça ışıldıyordu. Marina şarkı bayramı başlamak üzereydi. Mavinin her tonundan canlılar bir araya geldi. Manta, ton balıkları, deniz atları, midyeler, deniz yıldızları, ahtapotlar. Ortada boş bir alan bırakıldı. Çevrim dalgası. Geleneğe göre herkes sırasıyla bir nefeslik ses çıkarır, o ses denizi dolaşıp geri dönerdi. Ama bu yıl bayramın teması dinleyen kalpti. İlk sesi kimin çıkaracağı merak konusuydu. Sunucu olan kadife sesli bir fok, ilk sesi, "Bu yıl denizin yaralarını saranlara verelim," dedi. Gözleri Elisa ve Dede Mavna'yı buldu. Kalabalık kabarcıklarla alkışladı. Elisa'nın kalbi hızlı atmaya başladı. Dum dum dum. "Nefes koy," diye fısıldadı kendine.
Dede Mavna kabuğunu bir an dinledi, sonra sadece bir elini Elisa'nın omzuna koydu. "Yalnız değilsin." Elisa usta kabuğunu dudaklarına götürdü. Önce içinden, sonra kabuktan, sonra denizin ta kendisinden gelen bir ses oldu. O, a, m. Notalar ağır ağır kıvrıldı. Her nota bir duygunun adı gibiydi. Korku görüldü. Öfke yavaşladı. Üzüntü sarıldı. Sevinç paylaşıldı. Ses suyun tabakalarında yayıldı. Mavinin açıklarında kayboldu. Sonra yine dönüp geldi. Dönerken yanında başka sesler de getirdi. Ahtapotun pembeye çalan teşekkür sesi, mantanın ağır ev sesi, yunusların neşeli bulduk sesi. Çevrim dalgası herkesin bedenine değdi. Değdiği yerler biraz ısındı, biraz yumuşadı. Bayram günlerce sürdü. Her akşam farklı bir masal anlatıldı. Elisa, çocuk denizatlarına sakin akıntı haritasını anlattı, nefes koy için minik kabarcıklar üflediler, duygumu adlandır için suya şekiller çizdiler. Bu öfke kıpkırmızı bir girdap gibi. Bu sevinç parlak bir güneş lekesi. Yavaş yüz için hep birlikte ellerini ya da yüzgeçlerini ağır çekimde hareket ettirdiler. Güvendiğini bul için çiftler oldular, birbirlerinin gözlerine bakıp "Buradayım" dediler. Sınır çiz için yosun iplerinden nazik çitler ördüler. Her oyun bir şifa, her şifa bir şarkı oldu. Bayramın son günü yaklaşırken ufukta kara bulutlar belirdi. Yüzeyde bir fırtına kendini gösteriyor, aşağıya düzensiz, ürkütücü gölgeler düşüyordu. "Sular çekilebilir, anaforlar doğabilir," dedi Dede Mavna. "Küçükler iç koylara," diye anons etti Fox sunucu. Panik, hızla yayılan bir mürekkep bulutu gibi büyüyebilirdi. Elisa, "Sakin akıntı haritası şimdi," dedi. Bayram alanının ortasına süzüldü. Avuçlarını açtı. "Şimdi herkes," dedi net ve dingin bir sesle, "üç nefes." İlk nefeste karınlarını doldurdular, ikinci nefeste göğüsleri, üçüncü nefeste köprücük kemiklerinin üstünü. Sonra ağızlarından küçük kabarcıklar halinde bıraktılar. Kalabalıkta kabarcıklar yükseldi, bu denizin en güzel havai fişeğiydi. Duygumu adlandır, korkuyorum, endişeliyim. Yavaş yüz, panik hızlandırır, sakinlik güven verir. Güvendiğini bul, birinin elini tut. Eller, yüzgeçler, kollar birbirini buldu. Sınır çiz, küçükler iç koylara, büyükler girişte halka olsun. Bayram bir orkestraymış gibi anında organize oldu. Fırtına daldı, suyu karıştırdı, köpükleri yırttı.
Tam o sırada Taş Fırtına Vadisi'nden bildikleri uğultu benzeri bir homurtu geldi. "Perdemiz dayanır," dedi Elisa, kendinden emin bir tebessümle. Usta kabuklarını kullanan bir çember kurdular, ses dalgayı karşılayıp yumuşattı. Yıldız tozu diziliminde kalan karidesler yeniden parıldadı, güvenli geçitleri fener gibi gösterdi. Dede Mavna, "Şimdi," dedi, "içimizdeki direksiyonu yumuşak tut." Herkes iç direksiyonlarını, yani seçtikleri yöne giden nazik dikkati yavaşça iç koylara çevirdi. Fırtına içe doğru değil, etraflarından dolaşarak geçti. Birkaç yosun yünü kopsa da kalp bağı kopmadı. Fırtına dinince sessizlik geldi. O sessizlikte kalplerin dum tık, dum tık ı da daha belirgin duyuldu. Sunucu Fogg, "Bu bayramın Denizin Kalbi ödülü birlikte nefes alanlara," dedi. Ve özel olarak, diye ekledi göz kırparak, Deniz Kızı Elisa ve Dede Mavna'ya. Alkış yerine kabarcıklar, ıslık yerine yunusların cıvıltıları yükseldi. Elisa utanarak gülümsedi. "Tek başımıza değil," dedi, "hep birlikte yaptık." Ertesi gün bayram dağılırken bir deniz atısı Elisa'ya yanaştı. "Kızım," dedi. "Bazen kıyıya yakın yerlerde büyük gölgeler geçiyor, insanlar. Kimi nazik, kimi kaba. Korkarız ama merak da ederiz." Elisa başıyla onayladı. Merak ve korku aynı dalganın iki yüzü. Bir tarafı güneş, bir tarafı gölge. Kıyıya yaklaşırsanız sınır çiz, kendi güvenliğinizi unutmayın. İnsanlar bazen bizim dilimizi anlamaz. Anlamayanla mesafe, anlayanla işaretleşme. Sonra gülümsedi. Belki bir gün deniz ve kara ortak bir harita çizer. O akşam Elisa ve Dede Mavna evlerine döndüler. Denizin eve benzeyen kokusu, yosun, tuz, güneş. Atölyede kabuklar yerini aldı. Fısıltı, dost, usta. Sakin akıntı haritası duvarda asılıydı. Elisa haritanın köşesine küçük bir not yazdı. Bugün güvendiğini bul durağında tüm deniz vardı. Dede Mavna kabuğuna üç küçük çizik attı. Her çizik bir masalın notasıydı. Günler geçtikçe Elisa yeni maceralara çıktı, kaybolan bir deniz iğnesi sürüsünü annelerine kavuşturdu, kabuğu çatlayan bir ermiş deniz salyangozunun evini yosunla güçlendirdi, kavga eden iki kraker yengeci arasında arabuluculuk yaptı, önce öfkeyi adlandırdı, sonra sırayla söz hakkı verdi. En sonunda ortak bir taş parçasını paylaştırdılar. Her defasında sakin akıntı haritası bir pusula oldu. Her defasında nefes bir ağrıyı yumuşattı. Bazen Elisa da üzülürdü. Bir gün çok sevdiği küçük bir deniz yıldızını güçlü bir dalga başka bir koya sürükledi. Geri getirmek için çok uğraştı ama izini kaybetti. O gece atölyesinde oturup sessizce ağladı. Dede Mavna yanı başına geldi, bir şey söylemedi. Sadece kabuğuyla minik bir ritim tuttu. Dum tık, dum tık.
Elisa, "Üzgünüm," dedi, "sevdiğimi kaybettim." Dede Mavna başını salladı. "Üzüntü sevginin gölgesi. Gölge ışığın varlığını gösterir." Sonra sakin akıntı haritasından duygumu adlandır durağına minik bir kalp çizdi. "Kalbini onarmak için zamana, suya ve hatırlamaya ihtiyacın var." Elisa gözlerini sildi. "Hatırlamak, kalbi onarmak," diye tekrar etti. Aradan mevsimler geçince denizin kıyılarına yeni kabuklar vurdu, içlerinde eskinin sesleri, yeninin vaatleri vardı. Elisa büyürken küçüklüğünü de sakladı, merakını bir kabuk, şefkatini bir yosun, cesaretini bir ışıldak karides gibi çantasında taşıdı. Dede Mavna ise biraz daha yavaş yüzmeye başladı ama her yavaşlık daha çok görmeye dönüştü. "Yavaş gören iyi duyar," derdi. Bir sabah güneş suya altın bir saçak sererken ufukta kocaman bir gölge belirdi. Bir araştırma gemisi. Kıyıya yakın bir yerde demir atmış, denizin derinliğini ölçüyor, haritalar çıkarıyordu. İçlerinden biri, saçları rüzgarın tuzuna bulanmış genç bir insan, suya nazikçe bir sensör bıraktı. Sensörün ipine küçük parlak bir boncuk bağlamıştı. Güneş boncuğu öptükçe deniz de öpülmüş gibi parlıyordu. Elisa uzaktan seyretti. "Nazik olanlar da var," dedi fısıldayarak. "Belki bir gün karşılaşırız." O güne kadar sınır çiz ama merakını da saklama. O gece yıldızlar suya düşmüş gibiydi. Fener balıklarıyla gök, deniz arasında bir ortak dil kuruldu. Elisa, usta kabuğunu eline alıp kendine bir şarkı söyledi. Dalgam ağırsa nefesle hafifler. Kalbim kırılırsa dost sarar, iyileşir. Sözüm biterse fısıltı duyar, tamir eder. Dünyam savrulsa usta çağırır, yavaşlar. Akıntım şaşarsa haritam var, nefes, ad, yavaş, güven, sınır. Ben deniz kızı Elisa. Denizin kalbinde kendi kalbimi duyarım. Şarkı denize karışıp genişledi. Belki kıyıda rüzgarı dinleyen bir çocuğun kulağına, belki gökte bulutların içinden bakan bir martının yüreğine değdi. Dede Mavna gözlerini kapadı, başını hafifçe salladı. "Masal," dedi, "bitmez. Sadece daha geniş bir akıntıya karışır." Ve gerçekten de bitmedi. Ertesi gün yeni bir çağrı geldi, bir yosun ormanında kaybolan küçük bir deniz atı. Bir kaya tulumbasında sıkışan su, kavuşmak isteyen iki inci kabuğu. Elisa ve Dede Mavna sakin akıntı haritasını yanlarına alıp her yola çıktıklarında deniz biraz daha yumuşuyor, yüzlerdeki gergin kıvrımlar çözülüyordu. Çünkü onlar öğrendiler ki tamir sadece kabuklar, ağlar, taşlarla yapılmaz.
En güçlü tamir, görülen duyguyla, paylaşılan nefesle, çizilen sınırla, verilen sözle ve tutulan elle yapılır. Eğer bir gün kıyıda yürürken kulağınıza bir kabuk götürür ve dum tık dum tık arasında çok hafif, çok tanıdık bir ezgi duyarsanız, bilin ki o Elisa'nın şarkısıdır. Denizin içinden size seslenir. Nefes koy, duygunu adlandır, yavaş yüz, güvendiğini bul, sınır çiz. Sonra ekler ve unutma, kalbinin feneri senin içinde.